Evet. Makyaj kutumu tanıtıyorum part 2. Aynalarda kalmıştık en son. Şöyle kalpli bir aynam var. Şöyle çok tatlı, yine içi bu şekilde. Ben bunu böyle yapıyormuş gibi olsun diye içine kağıt koymuştum. Neden bilmiyorum. Şöyle ama tabii ki hepsine koymuştum da şu anda hiçbirininki yok. Onu çıkarmayı unutmuşum. Şöyle çok tatlı bir ayna daha var. Bu da baykuşlu bu şekilde içi. Kare bu da. Şöyle dur süngerlere geçmeden şu aynayı da tanıtayım. Şöyle bunu bana arkadaşım hediye etmişti. Ona da çok teşekkür ediyorum. Şöyle pembe simli. Böyle içindekiler hareket ediyor. Süngerlere geçiyorum. Şöyle sarı bir süngerim var. Bu sünger de bunların takımıydı. Böyle pembe bir süngerim var. Ucunun böyle olduğuna bakmayın. Hiçbir şey sürmedim. Sadece ruj gelmişti bunun üstüne. Şu şekilde pembe. Bu alan bitti. Şimdi bu çantaya geçiyoruz. Süngerlerden devam ediyorduk. Şöyle parıltılı bir sünger var. Gerçekten yüzünüze sürdüğünüzde parıltı geliyor. Çok güzel. Gri böyle. Çok güzel bir sünger. Böyle tatlı bir tane var ama bu tek bir tane değil. Durun hepsini göstereyim. Tüm miniklerin ailesi burada. Bir tek aralarında büyük olan şu pembe. Sonra şöyle pembeş bir tane var. Açık pembe bu, toz pembe. Şöyle beyaz bir tane var. Beyaz mahvolmuş. Bunu yıkamam lazım. Yıkayınca burada şişiyorlar biliyorsunuz ki, büyüyorlar. Çıkmıyor. Heh. Böyle bir tane koyu bir pembemiz var. Bu da mavi, ilk tanıttım. Şöyle bir tırnak şeyim var. Tırnağınızın içine bir şey kaşığında alabiliyorsunuz. Ben bunun renklerini aşırı beğenerek aldım. Fırçalardan devam edelim. Şöyle beyaz bir fırçam var. Arkası bu şekil. Önde bu şekil. Ben bunu çok beğenerek almıştım. Çok tatlı bir fırça bence. Şöyle bir küçük fırça setim var. Şöyle kaş taramak için bir tarafı böyle tarak şeklinde, diğer tarafı fırça şeklinde. Şöyle pembiş tatlı bir tane var. Bir tane de şöyle göz için tatlış bir tane var. Bir tane de şöyle ucu pembiş, ip incecik bir tane var. Çok tatlı. Rujlara geçtik. Aa, bunu tanıtmıştım. Bunu çıkar. Bu rujlara geçtik. Şöyle çilekli. Gerçekten kokusu da çilek kokuyor. Şöyle çilekli çok tatlı. Gene şöyle bir çok tatlı kırmızı bir rujum var. Şöyle kırmızı. Bu arada bu renkli gösterdiklerim gerçekten renk veriyor. Gerçekten çok tatlı, çok güzel de çilek kokuyor. Gerçekten bunu sürmeden koklayabilirsiniz o kadar.
Böyle gene aynı markanın böyle şeylisi var. Neydi bunun adı? Lollipoplusu var, evet. Lollipoplusu var. Ve pembe. Bu arada bu şimdi kamerada rengi beyaz gözükecek ama yani içindeki şimdi göstereceğim. Evet, kamerada beyaz gösteriyor ama bu bildiğiniz pembe renk veriyor yani. Ben de çok şaşırmıştım. Şeffaf zannetmiştim bunu. Gerçekten pes pembe renk veriyor, parıltılı. Buna başka bir videomda eğer isterseniz sürüp denerim. Şöyle çok tatlış bir tane var. Bu benim en sevdiğim rujum bu arada. O kadar yani çok tatlı. Çok tatlış, bakar mısınız? Yani serçe parmağımdan küçük o kadar ve ben bunu sürmeye bayılıyorum. Uzun sürede kalıyor ve pes pembe çok tatlış bir ruj. Bunu çok severek aldım. Bunu da yani çok severek aldım. İçinde şöyle Berlin'in çilekli bir kremi bulunuyor. Gerçekten çok güzel, mis gibi çilek kokuyor. Şöyle de bir tane törpü bulunuyor. Arkasında da şöyle bir şey var. Bu şekilde bir törpü. Hazır törpü tanıtmışken törpülerimi tanıtmak istedim. Bunu da paketinde bunu yeni aldım. İnek desenli böyle siyah beyaz. Gene siyah simli bir törpü. Böyle simleri burada daha çok belli oluyor. Burada belli olmuyor. Bakın şöyle simli bir pullu bir törpü. Bunlar ayrılmasın diye bir poşete koydum. Peki bunların arasında ne vardı biliyor musunuz? Bu vardı ama bunun artık kedim Mars oynuyor. Ona verdim yani. Pembe simli bir tane var. Arkası siyah böyle. Önü pembe simli. Bunların üçü bir set. Böyle donatlı beyaz bir tane var böyle. Donutlu böyle. Çok tatlı. Böyle bu da çok güzel. Şekerli böyle. Şöyle Tweety'li sarı bir parfüm var. Gerçekten kokusu şeker gibi. Böyle şeker gibi kokuyor Tweety'li. Böyle bir tane de şöyle Mickey Mouse'lu var. Yani Minnie Mouse'lu. Bu Minnie Mouse. Erkek olan Mickey Mouse, bu Minnie Mouse. Şöyle Minnie Mouse'lu bir tane var kırmızı. Bunları size gösterdiğim o iki tane küçük parfümlerden daha çok seviyorum. Tweety'li ve Mickey Mouse'lu. Bunlar daha tatlış geliyor. Kokuları da daha güzel. Yakında takı kutumu da tanıtacağım. Eğer erken gelmesini istiyorsanız dediğimi yapın. Hoşçakalın.